İçimden dedim, beraber yürüyelim olur mu? Varsın gemilerimizi taşıyamasın sular. Varsın yarı yolda uyuyakalsın bize gönderilen bahar. İçimden dedim, beraber yürüyelim olur mu? Varsın gölgemiz olsun hüzün. Dilediği gibi uzatsın can evimize ayaklarını. Varsın annemiz olsun tütün. Hayat daha sert vursun yumruklarını. İçimden dedim, ilmeği kaçmış bir hayat bizimkisi. Nedir alnımızdan öpmek için izimizi süren? Kalmış mıdır kalesi düşmüş bir şehrin cazibesi? Nedir yalnız bize yakışan bu serüven? Bu serüven ki bizden biri yaptı sırtımızdaki hançeri ve terk etti bizi huzur denen sevgili. Kala kaldık şaşkınlığın avuçlarında billur bir kuş gibi. İçimden dedim, gömülü bir ırmağın yalnızlığıdır bu. Beraber yürüyelim, olur mu?